Kemal yapar da kızım yapmaz mı? Sıra kızımın kahvesinde. Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Ee, bir kabımıza e, yarısından birazcık daha fazla süt ekliyoruz.
Bardağımızın yarısından biraz daha.
Evet, yani içeceğimiz bardağımız.
Tamam.
Sonra bolca buz ekliyoruz.
Evet.
Şöyle. Bundaki şeye bolca buz ekleyeceğiz.
Bolca buz ekledik.
Yeter herhalde. Evet, yeter. Daha sonra kahvemizi ekleyeceğiz. Ben
Ne kadar kahve?
değişir ama ben iki, kah iki çay kaşığı kahve ekledim. Bir buçuk çay kaşığı da şeker ekledim. Kendi zevkim.
Şeker ekledik. Evet. Damak zevkimize göre arttırıp azaltabiliyoruz.
Ee, bunu istediğimize göre de yapabiliyoruz. Çilekli yapabiliriz, karamelli yapabiliriz, beyaz çikolataları yapabiliriz, çikolatalı yapabiliriz.
Beyaz çikolata.
Ben beyaz çikolata ekleyeceğim. Biraz da beyaz çikolata yani tadımlık olsun diye.
Hmm.
Yani göz kararı.
Peki. Göz kararıymış.
Biraz çok sevenler olursa çok da ekleyebilirler, az da ekleyebilirler. Kendi zevklerine kalmış.
Beyaz çikolata. Tamam.
Şimdi bunu dırt dırt yapacağız ama onun adı ne bilmiyorum.
<laughs> Blender.
<laughs> e, blender'dan geçiriyormuşuz. <laughs> Evet, blender'ımızla
Tamam. Karıştıralım. İyice buzlar eriyecek mi?
buzlar iyice şey olacak.
Parçalanacak.
Güzelce oldu, buzlarımız eridi. Şöyle bakın, küçük küçük oldular. Aynen, parçalandılar.
Parçalandı.
Şimdi evet, bu güzelce dolduruyoruz.
Yoğun oldu senin bu. Doldur anne. Tam buzlu içecek oldu.
Ay, dibinde de buzları kaldı. Bunları da içebilirsiniz yani <laughs> içinde kalanları. Bakın böyle çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yani, bence yapınız.
Hmm.